Adem Motos kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir bilgilendirme videosuyla sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi motosikletimiz 2020 model PCX 125. Arkadaşlar bu müşterimiz motosikletinin debriyajı ile alakalı ufak bir problem olduğunu söyledi ve motosikletin debriyaj aksamını açtık. Motosikletin ön ve arka varyatörünü yerinden aldığınız zaman şöyle tasın iç tarafında ciddi oranda bir yağlanma görüyorum. Bu yağlanmanın asıl sebeplerinden bir tanesi arka varyatörümüzün içinde bulunan o-ring ve keçenin bozulmuş olmasından kaynaklanıyor. Eğer biz burayı temizlersek, temizledikten sonra buradaki keçelerin değişimini yapmazsak belli bir kilometre sonra tekrardan burası yağ kaçıracak. Tas ve balatamız yağ olduktan sonra arkadaşlar motosiklet tekrardan titremeye başlayacak. Dışarıda buraya özel bir lokma satın alıp buranın somununu açabilirsiniz. Buraya kesinlikle keski vurmayın çünkü buranın dişleri çok hassas. Burayı bozduğunuz zaman arkadaşlar buralara dıştan keski yardımıyla ya da boru anahtarı yardımıyla müdahale ettiğiniz zaman ilerleyen süreçte bunu da kullanamıyoruz. Bunu kullanamadığımız zaman arkadaşlar yerine yenisini takıp tekrardan masraf çıkartmasına sebebiyet veriyorsunuz. Şöyle üst tarafta bulunan somunumuzu yerinden çıkartıyoruz. Bakın arkadaşlar yerinden çıkardıktan sonra buranın iç tarafında herhangi bir problem olup olmadığını görmek için somunu kontrol ediyorum. Şöyle hemen baskı yayımızı yerinden alıyorum. Bakın baskı yayımızın üst tarafına gelen burçlar var arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorum bunları da yerinden. Bunların da iç taraflarında çok ciddi oranda yağlanma var. Arkadaşlar bunların dediğim gibi sökülüp teker teker hepsinin temizliği yapılması lazım. Keçelerimiz ve o-ringlerimiz aşınmış. Bunun iç tarafına bir de o-ring geliyor. Buralarda zaten ciddi oranda yağlanmalar var. Keçenin olduğu yerlerde de ciddi oranda yağlanmalar var arkadaşlar. Siz motosikletin gazını açtığınız esnada motosikletin bu kasnağı açılıp kapandığı sürede arkadaşlar buralara komple yağ bulaştırıyor. Yağı önce debriyaj balatasına sonra debriyaj tasının içine bulaştırıp kalkış esnasında ciddi oranda titreme yapmasına sebebiyet veriyor. Buraya iki tane keçe, iki tane de o-ring geliyor. Burayı kesinlikle ihmal etmeyin. Bakın bu alt tarafta sabit bir kasnağımız bulunuyor. Sabit kasnağımızın alt tarafında masuralı bir bilya, üst tarafında da radyal bir bilya bulunuyor arkadaşlar. Bu bilyalar da bozulursa motosikletin tekerini çevirdiğiniz zaman çok uğultulu bir ses verir ve bu da size ciddi boyutta rahatsızlık verir. Arkadaşlar bunların değişimini yaptıktan sonra debriyaj balatamızı ve tasımızı temizleyeceğiz. Tasımız çok yağlı bir şekilde çalıştığı için içinde ciddi boyutta lekeler ve çizilmeler var. Bu da ne olacak arkadaşlar? Debriyaj balatasının biraz daha erken bitmesine sebebiyet verecek. Ama dediğim gibi kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir durum. O yüzden burayı temizleyip kesinlikle kapatmamanız lazım. Bunların değişimini yaptıktan sonra motosikletimizi tertemiz bir şekilde müşterimize teslim edeceğiz inşallah. Bu bilgilendirme videosunu da burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.